Arkadaşlar hepinize merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle MEXC Global üzerinde Launchpad'i duyurulan BOBA Brewery token ile ilgili bilgiler paylaşacağım. Daha önce biliyorsunuz MEXC ile alakalı videolarım vardı. Nasıl üye olunur, nasıl kullanılır. Bu kısımları çok uzatmayacağım. Aşağıda açıklamalar kısmında vermiş olduğum üyelik linkinden MEXC Global'e üye olarak kaydınızı kolayca tamamlayabilirsiniz. Aşağıdaki linke tıkladığınızda karşınıza bu şekilde bir kayıt olma sayfası gelecek. Burada her şeyi yaptıktan sonra davet kodu kısmında mexc kampanya yazdığından lütfen emin olun. Üyelik esnasında buraya kodu girmezseniz daha sonra girmek maalesef mümkün olmuyor. İşlemlerinizin tamamında yüzde on komisyon kazanmak için bu davet kodunu buraya girdiğinizden lütfen emin olun. Bu şekilde üyeliğinizi hızlıca başlatabilirsiniz arkadaşlar. Uzun süredir Launchpad duyurusu yoktu. Bununla alakalı etkinlik yoktu. Tekrardan BOBA Brewery ile alakalı bir Launchpad duyuruldu. Daha önce Launchpad'e nasıl katılınır bunlarla ilgili videolar paylaşmıştım. Ancak yine burada detaylıca bu kısımda neler yapmamız gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle tabii bu tür etkinliklere katılmak için MEXC borsası üzerinde elimizde M X tutmamız lazım. M X, MEXC Global'in kendi özel parası. Binance'ın B N B'si, G T O'nun G T'si gibi düşünebilirsiniz. Elimizde tuttuğumuz M X tokenlarla burada farklı etkinliklere katılmak mümkün. Bunları sizlerle daha önce paylaşmıştım ama Launchpad, Kickstarter, M X DeFi, M-Day projelerine nasıl katılır? Hem videoların açıklamalarında var hem de kanalda arayarak bunları da görebilirsiniz. M X tutmanın bize faydaları neler? Bunları hep konuştuk. En son çektiğim videoda zannedersem M X'in fiyatı bir yetmiş civarındaydı. Şu anda iki yetmişlere gelmiş durumda. Umarım daha da yükselir. Elinde M X tutan herkes de bundan maksimum faydalanmış olur. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve tabii ki bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin diyelim. Ve hemen hızlıca videomuza geçelim. M X C'ye girdik. Üyeliğimizi tamamladık. Geldiğimiz zaman şurada yukarıdaki Launchpad linkine tıkladığımız zaman bizi böyle bir sayfa bekliyor. Hemen şuraya çok kısa anlatayım. Gördüğünüz gibi etkinliğin başlamasına kalan süre dört gün on üç saat diyor Türkiye saatiyle ve ısınma devam ediyor diye göstermiş. Şöyle bir tıklayalım. Daha detaylara bakalım. Şimdi bunlarla ilgili nasıl katılım yapacağımızı da anlatacağım. Burada bir milyar toplam arzı olacağını, bu Launchpad'de on milyon tane birenin kişilere dağıtılacağını, hak edenlere dağıtılacağını görüyoruz ve etkinliğin başlamasına da kalan süreyi burada göstermiş. Hemen bilgilendirmelere bakalım. Burada önemli olan bir nokta var arkadaşlar. beş günlük süre boyunca, yani otuz bir Mart'la beş Nisan arasında beş gün boyunca kullanıcının elinde tutmuş olduğu M X miktarlarının ortalaması alınarak kaç tane M X ile buraya katılabileceğimiz hesaplanıyor. Örnek vermek gerekirse bende yedi yüz tane M X var. Ben bunları hiç satmazsam, beş gün boyunca tutarsam yedi yüz çarpı beş üç bin beş yüz bölü beş yine yedi yüz tane M X ile buraya katılım yapabileceğim. Örneğin siz ilk iki gün hiç almadınız. M X yoktu. Şimdi üyelik yaptınız. Sonra M X üç yüz tane aldınız. üç yüz çarpı üç dokuz yüz, beş güne bölecek. Yani yüz seksen tane M X ile buraya katılabilirsiniz. Elinizde üç yüz tane olmasına rağmen yüz seksen tane ile katılabilirsiniz.
Ortalamanın alınmasının mantığı da budur. O yüzden şimdiden elinizde M X olmasını hiç satmadan sadece hesabınızda durması yeterli. Şimdi buraya bilgiler hemen gelelim tekrardan. B R E token'la ilgili de biraz sonra bilgiler vereceğim. Çok kısa projenin de detaylarına bakacağız. Gördüğünüz gibi bir tane B R E'nin sıfır nokta sıfır dört U S D T'den fiyatlandığı görülüyor. Bunun yanında buraya en fazla yüz bin M X ile başvuru yapabileceğimiz, minimumda ortalamamızı bu beş günlük sürede on M X olması gerektiği söylenmiş. En fazla da bir kişi on bin B R E alabilir demiş. Burada az önce anlattığım hesabı yapmış. otuz bir Mart'la beş Nisan arasında elinizdeki tuttuğunuz M X'lerin ortalaması alınacak demiş. Şurası önemli. Bu işlemler bittikten sonra elimizde tuttuğumuz, başvuru yapabileceğimiz M X token sayısı belli olmuş olacak. altı Nisan Türkiye saatiyle dokuz ile yedi Nisan dokuz arasında bu sayfaya gelerek katıl butonuna tıklamamız gerekecek. Buraya geldiğimiz zaman etkinliğin başlamasına şurada kalan süre bitmiş olacak. Burada katıl butonu çıkacak ve buna tıklayarak talep ediyor olmamız gerekecek. Onu da nasıl hesaplayacağımızı anlatacağım şimdi. Peki ödemeyi nasıl yapacağız? Şuradaki kesilecek M X miktarına lütfen dikkat edin. Size örneğin katıldığınız M X token adedine göre yüz tane B R E token'ından geldi. Bunu sıfır nokta sıfır dört ile çarpacak. Ne kadar yapıyor? dört dolarlık B R E token geldiğini düşünün. Elinizdeki M X ortalama fiyatı neyse şu anki fiyatla bakarsak yaklaşık bir buçuk M X sizden kesilerek bu dört dolarlık B R E token hesabınıza tanımlanmış olacak. Yani ödemeniz M X olarak sizden kesiliyor olacak. Burada herhangi bir işlem yapmamıza da gerek kalmayacak arkadaşlar. Başvurumuzu yaptık. Elimize B R E token'lar tahsisi yapıldı, dağıtımı yapıldı. yedi Nisan Türkiye saatiyle on beşte M E X C üzerinde de işlemler açılıyor olacak. Hemen Boba Brewery'nin ne olduğuna biraz bakalım. Aslında Boba ekosistemi üzerinde merkeziyetsiz bağış toplama için özel launchpad olup en popüler ve yenilikçi projeleri adil, güvenli ve verimli bir şekilde sunar diyor. Yani hepinizin bildiği gibi Boba Network'ü var, zinciri var. O zincir üzerindeki ilk launchpad özellikli proje olduklarını söylüyorlar. Yani Boba zinciri üzerinde yer almak isteyen, orada kendini diğer kullanıcılarla buluşturmak isteyen projelerin ilk launchpad'lerini, bağış toplamalarını düzenleyen bir launchpad projesi olarak karşımıza çıkıyor. Bildiğiniz gibi bu ağ da yeni bir ağ. Hızla kendini geliştiren, büyüyen bir ağ. Ayrıca o ağ üzerindeki ilk launchpad projesi olması da Boba Brewery'yi aslında biraz farklılaştırıyor. Ağın kullanımı arttıkça, onun üzerine gelecek olan projeler artarsa fiyatının yukarı çıkmasını bekleyebiliriz. Ancak tabii şunu da söylemek lazım. O kadar çok Launchpad projesi oldu ki neredeyse her ağda, her zincir üzerinde onlarca Launchpad projeleri oldu. Bu anlamda da aslında biraz popülaritesini yitirdiğini düşünüyorum Launchpad projelerinin. Ancak ağ üzerindeki ilk olması farklılaştığı noktalardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca hemen şuraya da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu Launchpad'de beş yüz tane kullanıcıya da on U S D T değerinde vadeli işlemler bonusu tanımlanacak. Rastgele seçilecek bu kişiler. Bu bonusun size tanımlanması için vadeli işlemler hesabınızı aktif etmeniz gerekir arkadaşlar. Hemen orayı göstereyim ki hani bundan da faydalanmış olun. Şuradan cüzdan, cüzdan özetine geldikten sonra şurada marjin vadeli işlemler cüzdanı var gördüğünüz gibi. Şuraya vadeli işlemler cüzdanına gelip burayı aktif etmeniz gerekir. Ben de şu anda aktif olduğu için burası gözüküyor. Sadece burada aktif et butonu var. Onu tıklamanız yeterli aktif olması için ki buraya on dolarlık bonus tanımlanabiliyor olsun. Şimdi tekrar altını çiziyorum. Burada elimizde M X'leri tuttuk. beş gün boyunca ortalaması alındı. Ne kadarlık M X'le buraya katılabileceğimizi öğrendik. altı Nisan'la yedi Nisan arasındaki saatler arasında buraya girip başvuruyu tamamlamamız gerekir. Buraya etkinliğe katıl butonuna tıklamazsak herhangi bir şekilde kaydımız alınmaz. Peki ne kadar buradan elimize B R E token'ı geçer? Bununla alakalı nasıl bir hesaplama yapılıyor? Ben hesabı nasıl yapıldığını anlamanız için çok kısa bir gösterim yapayım. Örneğin yedi yüz tane M X'le buraya başvuruyorum ve buraya tüm başvuranların toplamda yedi milyon tane M X'le buraya başvurduğunu düşünelim. yedi yüz bölü yedi milyon yaptığım zaman karşıma bir oran çıkacak. Ne kadar? on binde bir gibi bir oran. Toplam adet ne kadardı Launchpad'e? on milyon. Şuna çarpı on milyon dersem benim elime geçebilecek token adedini hesaplamış olurum. Eşittir diyorum bin tane. Bu tabi tamamen farazi. Orada yedi milyon değil de yetmiş milyonluk bir başvuru gelirse yüz tane olarak karşımıza çıkar. Hesaplamanın mantığını anlamanız için burayı da göstermek istedim. Bildiğiniz gibi daha önce mexc borsası ile ilgili önerilerim zaten olmuştu. Ben de aktif olarak kullanıyorum ve buradan farklı airdroplar, Kickstarter'lardan elde ettiğim airdroplar oldu. Sizlere de M X C borsasını kullanmanızı öneriyorum. Bahsettiğim gibi aşağıda vermiş olduğum linkten üye olabilirsiniz ve burada yeni çıkan ilk listelenen tokenları en uygun fiyattan alarak daha farklı platformlarda listelendikçe artan fiyatı en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz diye söylemek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.